Muğla Büyükşehir Belediye Başkanı Ahmet Aras, kanalizasyon hattı olmayan Yeniköy ve Ortaköy ile Emirbeyazıt Mahallesi'nin kolejler bölgesine yapılacak olan kanalizasyon ve içme suyu yapım işinin sözleşmesini imzaladı. Proje kapsamında bu üç mahalleye altmış üç bin beş yüz metre kanalizasyon ve kırk yedi bin metre içme suyu hattı yapılacak.
Evet, saygıdeğer basın mensupları, Menteşe ilçemiz Yeniköy, Ortaköy, Emirbeyazıt mahalleleri kanalizasyon ve içme suyu hatlarının yapılması işi için ihale süreçleri bitirildi ve sözleşme aşamasına kadar geldik. Özellikle bölgemizde Yeniköy'de çok ciddi bir ihtiyaç vardı. Ortaköy'de ciddi bir ihtiyaç vardı. Emirbeyazıt'ın bazı bölgelerinde kanalizasyon şebekesinin olmadığı bölgelerde de büyük bir ihtiyaç vardı. Ve biz göreve geldikten sonra buraları projelendirip hemen yatırım yapmaya karar verdik ve Muğla Su Kanalizasyon İdaremiz ihalesine çıktı. İhale sonuçlandı. Şimdi de sözleşmeyi imzalayıp daha sonra yer teslimi yapacağız ve çalışmalara bir an önce başlayacağız. Bizim burada ihale tarihimiz on altı Nisan iki bin yirmi beşti. sekiz Temmuz iki bin yirmi beşte sözleşmemiz imzalandı. altı yüz kırk milyon dokuz yüz on beş bin altı yüz elli dokuz nokta kırk beş Türk lirası artı K D V yaklaşık maliyet. Sözleşme tutarımız ise dört yüz dört milyon sekiz yüz seksen dört bin altı yüz altmış Türk lirası artı K D V'dir. Sözleşmeyi imzalayan firma Muhlis İnce beyefendinin temsilcisi olduğu Karas Seldres İş Ortaklığı.
Adına Karasi.
İşin süresi dört yüz elli gün. İş bitim tarihi bir Ekim iki bin yirmi altıdır. Yeniköy, Ortaköy ve Emirbeyazıt mahallelerinde toplam kanalizasyon şebeke hattımız elli kilometredir. Yeniköy, Ortaköy ve Emirbeyazıt mahalleleri toplam kanalizasyon evsel bağlantı hattımız ise toplam on üç bin beş yüz metre, on üç buçuk kilometredir. Yine Yeniköy, Ortaköy ve Emirbeyazıt mahalleleri toplam içme suyu şebeke hattı kırk yedi kilometredir. kırk yedi bin metredir. Bu içme suyu şebeke hatları yenilenecek. Yine proje kapsamında toplamda bin sekiz yüz altmış adet abone buradan yararlanacaktır. Menteşe ilçemiz, Yeniköy, Ortaköy mahallelerinde kanalizasyon şebeke hatları ve içme suyu şebeke hatları böylece yenilenmiş ve yeniden yapılmış olacaktır. Menteşe ilçesi Emirbeyazıt Mahallesi Kolejler dediğimiz bölgede de kanalizasyon ve şebeke hatlarımız yapılmış olacaktır. Evet, biz hayırlı uğurlu olsun diyoruz kentimiz için. Daha önceki yaptığımız işlerde de tabii yaptığımız çalışmaların devam ettiği yatırımlarımız var. Çapına göre zaman zaman bu şekildeki sözleşmeleri de hep beraber kamuoyunun önünde imzalamayı düşünüyoruz, karar verdik. Bir an önce bitirilmesini istiyoruz.
İnşallah.
İnşallah sözleşme tarihinden önce evet bitiririz.
Bitirmeyi biz de düşünüyoruz. En kısa sürede bitirip Muğla halkına ve belediyemize, MUSKİ Genel Müdürü'ne hayırlı olmasını en içten dileklerimle temenni ediyorum.
Teşekkür ediyoruz. Yani sizden talebimiz tabii ki işin nitelikli olarak yapılması, bir taraftan iş güvenliğinin alınması. Çünkü bölgemizde kazılar yapılacak, trafik güvenliği belki tehlikeye girecek. Bizim için birinci öncelik insan yaşamı ve iş güvenliği haliyle hem çalışanlarımız için hem de vatandaşlarımız için, ama aynı zamanda sizin çalışanlarınızın da tabii ki kendi arkadaşlarımızın da güvenliği için bunu önemsiyoruz. Ve çok teşekkür